Bu sabahki ilk konuğum Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız bu sabah?
Günaydın. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz çok iyiyiz. Geçen hafta bu sabah biz erken uyanıyoruz diye ve e, uyanamıyoruz diye daha doğrusu size biraz şey yapmıştım.
Evet.
Şikayetlerimi dile getirmiştim. Siz de bana böyle çayın içine birkaç kuru karanfil koyup içersen yirmi dakika sonra o uyuşukluğun geçmeye başlar demiştiniz.
Evet.
Hakikaten de geçti. Koşmamak için zor tutuyorum kendimi.
Evet.
Güzel bir enerjiyle başlamış olduk sabah. Hocam geçtiğimiz hafta, daha doğrusu dört haftadır sağ olun stüdyomuza geliyorsunuz. Sağlık bazlı, sağlık temelli daha çok sohbet ettik sizinle. Sonra bize bir kapıyı açtınız. Özellikle kadın olduğum için de ben de o kapıdan hemen içeri giriverdim. Dediniz ki kozmetik cilt güzelliği, saç güzelliği, belki zayıflama ve daha kadınlara belki kozmetik ağırlıklı sebzeleri, gıdaları, baharatları, bitkileri nasıl kullanabiliriz?
Evet.
O konuya girelim dedik. Sabırsızlıkla bizim biliyorsunuz ekibimizde dört kadından oluştuğu için sabırsızlıkla sizin <laughs> gelmenizi bekliyorduk. Bir yandan ben de kalemi kağıdı hazır ettim, yazacağım.
Evet.
Ee, nasıl başlayalım? İsterseniz cilt güzelliğinden başlayalım mı? Özellikle de yaşlanmaya karşı ne yapabiliriz?
Tabii.
Daha sizin geleceğinizi makyaj odasında makyajımız yapılırken muhabir arkadaşlarımızdan biri geleceğinizi önce ne oldu şu göz altında bende kırışıklıklar oluşmaya başladı. Bir hocama sorabilir misiniz ne yapmamız lazım diye sordu.
Tamam.
Öyle başlayalım isterseniz.
Evet. Şimdi ben değerli şahsınızda tüm değerli izleyicilerimize hayırlı sabahlar diliyorum. Allah'tan öncelikle akıl ve beden sağlıklarının da daim olmasını temenni ediyorum. Bugün kozmetik, evet, üzerinde konuşalım da ben bir konuda değerli izleyicilerimizi bilgilendirmek istiyorum. Hep söylüyorum ya, Anadolu topraklarının <clears throat> kendi bitkileri, endemik bitkileri, meyvesiyle, sebzesiyle, baharatıyla, hububatıyla, tahılıyla birer dünya markasıdır. Fakat ne var ki bin dokuz yüz seksen yılından itibaren hızlı bir şekilde bizim tohumlarımız değişmeye başladı. Kastamonu Taşköprü, buranın sarımsağı dünyaca ünlüdür. Yani hiçbir dünyada başka nerede sarımsak yetişirse yetişsin kabul, ama Taşköprü sarımsağıyla mukayese edemezsiniz. Şimdi ne oldu? Çok acı bir gerçek bu. Ee, Haziran ayı içerisinde bir boşluk var. Sarımsak bulamıyorsunuz.
İşte o dönemde Taşköprü sarımsağı yok piyasada ve Çin sarımsağını, hibrit Çin sarımsağını ithal ettiler. E, tercih nedenini söyleyeyim. Normalde dönümünde e, Taşköprü sarımsağından yedi yüz elli sekiz yüz kilo alırsınız. Çin sarımsağından ise bin beş yüz kilo alıyorsunuz. Yani verimliliği yüksek. E, dolayısıyla bizim Taşköprü sarımsağının da yerini kesinlikle tutamaz. Bakın, doğada değişmeyen bir kural vardır. Bir biyolojik özelliği artırdığınız zaman, yani onun verimliliğini artırdığınız zaman bir takım şeyleri eksiltirsiniz. Hem verimliliği artır, hem içindeki mineralleri, vitaminleri ve ana etkin maddeleri artır. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey bir tek Yüce Allah için geçerlidir. Çünkü yoktan var eden o. Şimdi bu sarımsakların kullanılmaması lazım. Neden kullanılmaması lazım? Eğer Taşköprü yöresine, daha başka yörelerimiz de var ama özellikle Kastamonu Taşköprü'nün sarımsağının bulunduğu yere şimdi bu Çin sarımsağı ekilmeye başlandı. Köylünün de işine geliyor ya verimlilik yüksek diye. Taşköprü sarımsağının ne yapacaklar? Onu mutasyona uğratacaklar. Yani özelliğini kaybetmeye başlayacak. Dolayısıyla yani doğada bir ekolojik denge var. Bunu değiştiremezsiniz. Buna müdahale edilmiş oluyor. <clears throat> Dolayısıyla değerli izleyicilerimiz yani buna karşı e, dikkatli olsunlar. E, Taşköprü sarımsağıyla siz Çin sarımsağını e, hiçbir şekilde mukayese edemezsiniz ve o yörenin de e, sarımsağının değişimine maalesef e, tetiklemiş oluyor. Bakın çok enteresan bir örnek vereyim size. Laf lafı açıyor. dört beş gündür Almanya'da biliyorsunuz salatalık üzerinde bir bakteri bulundu.
Hı hı.
Buna biz E. coli diyoruz. E. coli bakterisi ki bu insan bağırsaklarında da bulunur. Ve e, işte üzüm şekerini e, fermantasyona uğratır. Faydalı bir bakteridir ama sayısı artarsa zararlı. Şimdi e, bir başka şeyde yani E. coli bakterisi sayesinde şeker hastalarının hayatı kurtuluyor. Bu insülin hormonu var ya efendim, işte onu E. coli bakterisine e, ürettiriyorsunuz biyoteknolojik yöntemlerle. Çok faydalı bir bakteri. Bazı e, sentetik antibiyotikler var. İşte bunlar da rekombinant denir bunlara. E, bak, e, antibiyotik ürettiriyorsunuz E. coli bakterisine.
Fakat bu şeyin üzerinde, salatalığın üzerinde E, E. coli bakterisinin mutasyona uğramışı, yani genetik yapısı e, bozulmuş, mutasyona uğramış farklı bir tür ortaya çıktı. İşte duydunuz on altı on yedi kişi e, hastanelerde öldü ve bunun için çalışan bir antibiyotik de yok şimdi. Panik orada.
Hı hı.
Yani bu nereden çıktı diye bakıyorsunuz. Şimdi bakın, bu konuda sadece salatalık değil, domates ve marul ithalatı da durduruldu. Rusya da istemiyorum dedi, açıklama yaptı biliyorsunuz. Dolayısıyla <clears throat> sebze tarımı yapanlar için de bu büyük bir darbe. Yani işte yaklaşık olarak Almanya'da iki yüz milyon euroluk bir birkaç gün içerisinde bir zarar oluştu. Şimdi buradaki olay şu, bakın mutasyona uğruyor diyoruz ya. Bu bakteri incelendiğinde görüyorsunuz ki dikkati çeken ilk şey şu, doğal bir mutasyon yok. Yani bu zorlandırılmış şartlarda bu ne demektir? Demek ki laboratuvarlarda bu E. coli'nin e, genetik yapısı değiştirildi. Bu da bir şekilde toprağa geçti. İşte toprağın üstünde ne buluyorsunuz? Salatalık veya marul. Şimdi, dolayısıyla ona göre oradan da insana ve bağırsaklarda kanamaya neden oluyor, böbreklerde kanamaya neden oluyor. Çünkü hemoglobinin yapısını da bozuyor ve neticede hastayı kaybediyorlar.
Bulaşıcı değil değil mi hocam? Sadece o gıdayı tüketen kişi.
Hızlı bir şekilde o bakteriyi bulaşıyor.
Ha, insandan insana da bulaşıyor.
Tabii, tabii.
Hmm.
Şimdi dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Yani E. coli bir şekilde onu tekrar <clears throat> dışkıyla dışarı veriyorsunuz. Oradan başka insanlara geçiyor anlamında. Ve o kadar enteresandır ki yani E. coli insan bağırsağında çok sayıda var. Ama bu türünün, bu mutasyona uğramış türünün beş altı tanesi bir enfeksiyonu, bağırsak enfeksiyonunu veyahut da böbrek enfeksiyonunu start edebilmek için yeterli bir sayı. Yani o çok dikkat çekici bir olay. <clears throat> Ve dediğim gibi de buna karşı herhangi bir antibiyotik yok. <clears throat> Ve çok sayıda hastada maalesef hastanelerde. Şimdi işte bunu söylemeye çalışıyorum. Yani bizim Taşköprü sarımsağımızın da o yöreye özgü bir ekolojik dengesi var. Siz şimdi Çin sarımsağını ekip de bunun polenleri eğer diğer çevredeki diğer Sebze ve meyvelere ulaştığı zaman işte onun e, türünün değişmesine sebep oluyor. Yani siz Çin sarımsağını birkaç yıl daha ektiğiniz zaman o yörede taş köprü sarımsağının endemik özelliği ve içindeki kimya tamamen bozulacaktır. Ah nerede bizim o mis gibi hani ekmeklerimiz derlerdi ya, mis gibi kokan domatesimiz, salatalığımız, aynen onun gibi. Yani bir atılmadık şey kalmıştı, sarımsak. Şimdi ona da el atıldı. Lütfen ben değerli izleyicilerimizin bu konuda dikkatli olmalarını e, hassasiyetle vurgulamak istiyorum. Şimdi şeye gelelim. Cilt güzelliğine, kozmetik.
Hemen isterseniz bir e, seyircilerimize e-mailimizi, e-mail adresimizi hatırlatalım.
Peki efendim.
Çünkü hepsinin ilgini çekecek bir konudur mutlaka. E, yaşasın hafta sonu at a haber nokta com nokta tr. Twitter'dan bize ulaşmak istiyorsanız Yaşasın H S, Facebook'tan da ulaşabilirsiniz. Orada da yine Yaşasın Hafta Sonu olarak yer alıyoruz. Sorularınızı bize iletirseniz biz de <clears throat> hocama burada iletiriz. Anında da cevabınızı inşallah ulaştırabiliriz.
Evet.
E, cilt güzelliğine girelim dedik. Bu arada yani verdiğiniz bilgiler çok önemliydi öncesinde. Zaten bu e, hibrit tohum konu, konusuna bir süredir, haftalardır da sizinle e, giriş yapıyoruz.
Evet. Ben hep hatırlatırım yani.
Derinine iniyoruz.
Evet, işte burada bu Çin sarımsağını da bu arada belirlemiş, söylemiş olalım. Şimdi yani bakın şey var. Benim nimetlerimi değiştirmeyiniz, gazabım üzerinize olacaktır diyor. Allah'ın da açık ayeti var bu konuda yani. Ne işiniz var siz tohumu değiştiriyorsunuz böyle? Yani hayır, değiştirilebilir ama bugünkü ilimle bunu yapmaya şey değilsiniz. Deneme yanılma yöntemiyle, yani trial and error yöntemleriyle bu işi yapıyorlar ve sonuçları da neler oluyor yani. E, dolayısıyla görüyorsunuz şimdi laboratuvar şartlarında bir mutasyondur bu E. coli. Onun için çok tehlikeli. Yani ama bir de doğal mutasyon vardır. Yani işte o çok farklı bir olay. Şimdi biz değerli izleyicilerimize e, cilt güzelliğinden, işte kırışıklıklardan, e, şimdi bir defa şunu bilsinler. Sigara cildin düşmanı. Yani cildi hızlı yaşlandırır, kırışıklıklara neden olur, parlaklığını ve Canlılığını, tazeliğini kaybettirir. Şimdi cilt tazeliğinizi ve parlaklığını geri kazanmak istiyorsanız bir, sigaradan vazgeçeceksiniz. İkincisi maydanoz limon kürü var. Bakın cilt tazeliği, ışıl ışıl bir cilde sahip olursunuz. on beş gün uygulayın. on beş on altı tane saplı maydanoz, içerisine işte bir bardak su, bunu ilave ediyorsunuz. iki yemek kaşığı da taze sıkılmış limon ve blender'ı çalıştırıyorsunuz. Bunları sabah kahvaltısından on dakika önce içiniz. Benim evvel Allah göreceksiniz. Dördüncü, beşinci günden sonra sabah kalktığınızda cildinizin ışıldadığını göreceksiniz. Cildinizin tazelendiğini göreceksiniz. Ha bu kürü uygulayanlar bir de karaciğer yağlanması var ise kurtuluyor. Ha, uygulayamayacak olan bir grup var. O da hipotansiyon. Yani düşük tansiyonlarda e, bu kür, maydanoz limon kürünü uygulamasınlar. Şimdi bir başka e, şey cilt için ben söyleyeyim. E, bahsetmiş miydim programınızda bilmiyorum Meltem Hanım. Keçi kansere yakalanmayan tek hayvandır. Ve bunun sütü işte antik çağlarda Kleopatra filan biliyorsunuz. Bunlar keçi sütü banyoları yaparlar. Çok sağlıklı bir süttür ve e, cilt içinde mükemmel tamir edici ve e, kimyasal peeling değil, doğal peeling yapar bu süt. Ama onun sabununu yapmanız lazım. Bugün Amerika'daki en pahalı sabunlardan bir tanesi keçi sütü sabunudur. Şimdi benimki de işte böyle örnek olsun diye insanlar bir görsün bak. Yani dünya para vermenize gerek yok böyle kozmetiklere harcanan. Yani şu kayısı e, elma şeyini anlatacağım. Yani iki üç bin dolara o hale getiremezsiniz cildinizi. İşte alacağınız dört kayısı bir, bir tane kırmızı elma. Şimdi aynı şekilde maydanoz limon kürünün de cildinize verdiği parlaklığı, ışıldaklığı ve tazeliği herhangi bir kremden siz alamazsınız. Yani mümkün değil. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Bir de ciltte bayanlar genelde saçlarını bazı bayanlarda görürsünüz tenlerine, ciltlerine de temas ettirirler. Ettirmesinler. Çünkü neden? Çünkü saçlar e, üzerinde bakteriler var ve bu bakteriler ne yapıyor? Cildinize, cildinizdeki de saçlarınıza geçiyor. Dolayısıyla saç üzerindeki e, yetişen bakterilerle ciltteki bakteriler farklı. İşte aknelere sebep olur o, özellikle sivilcelere. Şimdi Biz e, bu cilt gençleştirici, cildi tazeleştiren, işte parlaklık veren bu maydanoz limon kürünün dışında cildinizi mi temizlemek istiyorsunuz? Mükemmel bir losyon söyleyeyim size. Lavanta çiçeğini biliyorsunuz. Lavanta çok hoş kokuludur. Ve biraz işte bir tatlı kaşığı e, lavantayı bir, bir buçuk bardak suda yedi sekiz dakika kaynatın ve e, ılıdıktan sonra pamukla cildinizi onunla sürün. Hem antibakteriyeldir, hem antiviraldir. Yani böyle e, mükemmel bir özelliği var onun. Bildiğimiz lavanta çiçeği. Şimdi geliyoruz o keçi sütüne. Yani e, dolayısıyla üzerinde çalıştım, nasıl yaparız, nasıl ederiz diye ve bugün keçi sütü sabunu var. Mesela önerdiğim işte kullananlar filan, hocam Allah razı olsun bu nasıl bir sabun diyor. Mesela e, bayanlar
Her, her sabah akşam mı kullanılacak?
günde iki defa kullanabilirsiniz. Doğal, biraz yüzünüzde bir dakika kadar bekleteceksiniz onu. Çok fazla köpürmesine de gerek yok. Yani e, dolayısıyla doğal bir peeling yapıyorsunuz. Doğal bir peeling yapıyorsunuz. Bulunmaz bir şey. Bunun dışında mesela e, şey var. E, yani internet siteme girip değerli izleyicilerimiz bunu görebilirler. Yani bunu ben sırf örnek olsun diye, yani bunların böyle çok yüksek fiyatlara böyle işte kremlerle peeling yaptıracağım falan gerek yok. Vatandaş bilsin. Hep söylüyorum, insan doğanın bir parçasıdır. O zaman doğalı da en doğal haliyle kullanacaksınız. Mesela lavanta sabunu var. Lavanta yüzde yüz lavanta yağından <clears throat> e, e, yaptım onu, geliştirdim yani. Cildiniz için yani muhteşem bir sabun. Şimdi ya burada da yanlış anlaşılmasın, aman hoca bir şeyler mi, ben utanırım öyle şeyden. Allah korusun. Ben e, bunları gösterebilme adına e, konuşuyorum. Yani kanıtlıyorum. Herkes de yapabilir yani. Zor bir şey değil. Yeter ki yüzde yüz doğal olanı yapılsın. Çünkü piyasadaki sabunların yüzde doksanı sentetik kimyadır. Yani petrokimya ürünlerindendir. Mesela ürtikeri var, kurdeşeni var, bebeklerin cildi çok hassastır. Buyurun yüzde yüz defne sabunları var. İşte lavanta sabunu, kayısı çekirdeği sabunu. Yani e, Urla'yı bilir misiniz Meltem Hanım?
Evet.
Urla biliyorsunuz Osmanlı'nın sabun merkezidir. Urla yani. Böyle yani. Osmanlı'da sabun çok önemlidir. Yani zaten Avrupa'ya da sabunu biz götürmedik mi? Yani işte onun için Ee, mesela e, bu hamile bayanlar var. E, hamile bayanlar işte yedinci sekizinci ayından sonra ciltlerinde lekeler görürler. Muhteşem sabunlar var onlar için yani. Hiç iki üç defa yıkayacaksınız, tamam bitti o leke diye bir şey kalmayacak. Bakın şunu söylemeye çalışıyorum Meltem Hanım.
Hangi sabundur o?
Hiçbir dert yoktur ki biz onun çaresini vermemiş olalım diyor. Yani doğada e, gayet güzel her şeyin çaresi var. Ha ben şunu iddia etmiyorum. Allah korusun öyle bir enaniyetimiz de yok. Yani ben her derde devayım işte bir şeyler buluyorum. Hayır. Yani yok böyle bir şey, Allah korusun. Bizim ilmimiz ne olacak ki? Yani devede kulak kalır.